Merhaba arkadaşlar, bu bizim üçüncü videomuz ve en son buraya bir tane değirmen yapmıştık arkadaşlar. Şimdi ben bu yatağı da siyah boyadım arkadaşlar. Şimdi uyuyalım bir. <clears throat> Arkadaşlar biz bir tane şuraya model ev yapmak istiyorum arkadaşlar. Artık bu küçücük evden sıkıldım. Çok sıkıldım. Küçücük bir ev. Bu eşyaları da kaldıracağım arkadaşlar. Şu, şurada iki tane zümrütümüz var. Zümrütten kılıç yapalım arkadaşlar. Hmm. Tahta. Bir tane tahta da alalım. Şöyle zaten varmış. Stick yok. Şöyle arkadaşlar. Hmm, kılıç yapalım. Tamam. Oldu. Buradan de bir tane şöyle kürek yapalım. Tamam arkadaşlar. Her şeyimiz tamamlandı. Şimdi açtığımızı dolduralım arkadaşlar. Şurada on sekiz tane zaten varmış. Şöyle bir tane daha. Tamam. Şimdi bizim şuradan şunu alalım. Demir küreğimizi. Ve şurasını büyütmeye başlayalım arkadaşlar. Çünkü her küçükken yani her bir bölümde yeni bir şey yapacağız arkadaşlar. Altın daha hızlı kırıyor bence. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız beş yüz like arkadaşlar. beş yüz like. Arkadaşlar çok bir şey istemiyorum. Sizin için bir saniyelik bir şey. Ben burada videolar yapmak için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar sizin için çok bir saniyelik bir şey. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tane buradan git. Arkadaşlar direkt iki can bırakıyor. Güzelmiş. Vay be, bu daha hızlı arkadaşlar. Bitmiyor herhalde. Arkadaşlar bu bitmiyor. Evet arkadaşlar bu bitmiyor. Bakın güzel arkadaşlar. Bu biten olduğu için belki bitmiyordur. Bilmiyorum, bir şey anlamadım. Arkadaşlar uzun bir süredir madene girmiyoruz. Madene de gireceğiz bu bölümde. İlk önce şu yeri düzenleştirelim, madene girelim. Ya da madeni boş verin arkadaşlar. Maden uzun sürer. Madeni bir önümüzdeki videolarda gireriz. Arkadaşlar bu Ruby bitmiyor. Oo, epey bir oldu.
Şunu şöyle tamam. Bakalım bu kadar yer yeter arkadaşlar. Şimdi üstümüzdeki şöyle böyle, böyle bırakalım buralara. Arkadaşlar model ev yapacağız. Büyük ev olacak. Arkadaşlar şöyle taşmaş lazım. Hmm. Şimdi biz ne yapacağız? Demirden Demirden bir tane var. Hmm, tamam arkadaşlar, o zaman birazcık taş toplayalım. Şuradan. Şöyle azıcık taş toplayalım. Aa, sandık boşmuş arkadaşlar. Şöyle biz girelim. Burada bir sandık var. Bu da boş. Derinlere in arkadaşlar, bakalım. Burada bir sandık var. Bu da boş. Her yer boş. Tamam o zaman arkadaşlar eski yerimize bir çıkalım biz. Şöyle kıralım buraları. Hmm. Bize gereken bu değil. Bunlar. Bunun, bunlarla yol yapalım. Buraya girmiş miydik? Girdik. Şunu da şöyle alalım buradan. Şunu da şöyle yol yapalım. Çıkalım. Tamam. Artık her taş toplama, toplamak istediğimizde şura, buralara gireriz. Evet arkadaşlar şöyle. Olmaz ki böyle mi? Neyse arkadaşlar. Ah, ne yapıyoruz biz? Şöyle arkadaşlar yere doğru inelim. Hem maden yapacağız hem taş toplayacağız. Hem de bu bölümde bu serinin bu seriye devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi yine aynı beş yüz like arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Şöyle arkadaşlar epey bir şey topladık. Bakalım kırk altı tane yeter mi acaba? Birazcık daha derine inelim. Bir şey bulamazsak çıkacağız. Meşalemiz de hiç üstümüzde yok. Kömür lazım.
Tamam. Bunu da kıralım ve çıkalım. Dört tane daha toplayalım arkadaşlar. Şöyle şunu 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 ve şunu. Tamam. Şöyle arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Çok fazla bile olmuş olabilir. Şurasını da kapatalım. Hı. Şöyle tamam, kapattık arkadaşlar. Şimdi model ev için lazım olan her bütün eşyaları alacağız. Burada bir sürü tahtamız var. Şimdi bu altmış dörtlük şeyi burada bırakalım. Şöyle şunun hepsini buraya koyalım. Sonra tahtaları alalım. Tahta lazım arkadaşlar çünkü. Şöyle bir stik de alalım arkadaşlar. Bütün tahtamız bitti. Tahta da toplamamız lazım arkadaşlar. Çünkü epeyce biraz tahtamıza kaldı. E tabi arkadaşlar değiyor orada burada böyle. Bütün hepsini şu siyah tahtadan yapıyoruz. Arkadaşlar bu evin bahçesi de olacak. Şöyle bunu böyle. Hmm. Tamam. Şöyle şu tanesini açalım. Uzunluğu yeter, büyüklüğünü şimdi şöyle şu kadar büyük olursa yeter arkadaşlar. Çok fazla da büyütmeye gerek yok. Şöyle şuradan yeter. Tamam, bunu da kıralım arkadaşlar. Arkadaşlar üç bölümde her şeyde böyle garip garip şeyler yapıyoruz. Değirmen yaptık. İşte. Şunu da şöyle kıralım. Fazla büyük olmadı. Bence biz arkaya doğru birazcık daha uzatalım arkadaşlar. Çok küçük oldu hatta. Büyük ev yapacağız biz. Durun arkadaşlar. <clears throat> Şöyle evimize bir girelim. Şu taşları şöyle pişirelim. Tamam. Tamam, bunlar burada böyle pişsin. Öyle taşlar lazım bize arkadaşlar. Şimdi bizim böyle arkaya doğru büyütmemiz lazım. Ne kadar büyütelim? Şöyle bir beş tane gidelim. Böyle. üç, dört, beş arkadaşlar. Tamam. Ne kadar büyürse o kadar karlıyız. Tamam.
Hem biz büyük model ev yapıyoruz arkadaşlar. Küçükken eskisi gibi dedik. Arkadaşlar bir de o evi gizli sandık odası yapacağız. Şimdi biz tarladan yemek toplayalım. Ve değirmeni de koyalım. Değirmene çalışması lazım. Arkadaşlar burada bir köpek bize saldırıyor. Babasına bak. Sanki şöyle toplayalım arkadaşlar. Tamam. Tamam, epey bir canımız olacak. Burası neresi acaba? Şöyle bakalım. Boş verin arkadaşlar. Hı. Şöyle altına devam edelim. Ruby bitmesin, o değerli çünkü. Allah Allah ya, burası neresi? Arkadaşlar bizim obsidyen yapmamız lazım. Obsidyen de lav lazım obsidyen içinde. Lavı nereden bulacağız? İşte o birazcık mesele olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi kaç dakika oldu? Tamam arkadaşlar. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar aranızda P U B G oynayan varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ha, bir de burası mı var? Arkadaşlar taşlarımız pişmiş mi bana bakalım. Git lan buradan. Tamam arkadaşlar. Arkaya da büyüttük. Şimdi evimize girelim. Ve yatalım. Neden oturuyor bu arkadaşlar? Anlamadım. Uyuyana kadar bir bekleyelim biz. Arkadaşlar herhalde akşam oldu. Akşam olmadığı için şöyle biz kalkalım. Hı, tamam. Oldu. Şimdi arkadaşlar nasıl bir şey yapalım? Arkaya doğru uzatalım. Tamam. Git lan. Neyse bırak arkadaşlar. Zaten biz öldürürüz onu. Arkadaşlar domuzlara baksana, bir tanesi normal domuz, diğeri de siyah domuz.
Nerede baltamız? Üstümüzdeki kumlara bakın arkadaşlar. Hiç cam sıkıntımız yok arkadaşlar. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi bakalım o taşlar pişmiş mi? Pişmiş olmalı lazım. Şöyle biz bir gidip bakalım arkadaşlar. Tamam. Bunları alacağız. Şöyle bir eski yerine koyalım. Niye boşaltak? Şuradaki üstümüzdeki bütün kumları boşaltalım arkadaşlar. Şöyle. Başka da şu, şunları. Burada bir tane altın daha balta var. Şunları birleştirip birleştirirsek olur mu acaba? Yok, olmuş. <clears throat> Şöyle şunu şunu. Tam arkadaşlar, üstümüz yeteri kadar boşaldı. Vay be, ata bak. Masmavi gözlü. Git lan. Şimdi arkadaşlar taşları alacaktık. Unuttuk tamamen. Nerede taşlar? Fırındaydı. Tamam. Arkadaşlar haritayı açtım. Eşit mi bakalım? bir beş bir iki üç dört beş arkadaşlar eşit. Ama anlamıyor musun? Dur şunu sana anlatayım. Git diyorum, git. Ne anlamaz ya. Şimdi arkadaşlar biz model evi bir cam pişirelim. Şimdi şöyle cam var üstümüzde. yedi. yedi tane de buraya. yedi tane de buraya. beş, yedi, altı, yedi. Tamam, yedi tane de buraya arkadaşlar. Epey bir cama ihtiyacımız olacak çünkü. Tamam. Güzel. Bunları da yapalım. Bir tane de cam kaldı. Tamam, tam üç tane altmış dörtlük oldu. Gene bir taş taşa dönüşecek. Kıralım bari. Geri geliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle şuradan böyle bunu kıralım arkadaşlar. Hmm, şöyle alalım. Böyle bir şey. Şimdi aynı şeyi diğer tarafı da yapalım.
Eşit mi? Tamam arkadaşlar. üç bir iki üç. Bir tane daha bir kıralım. iki üç. Tamam arkadaşlar. Böyle bir şey. Şöyle cam yerine kadar böyle biz yapalım arkadaşlar. Diğerinin de aynısını yapalım. Hı. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Burada aynısını yapalım. Tamam, kapıları da şöyle. Şöyle şöyle. Hı. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi biz böyle iki katlı ev yapmayacağız. Sadece büyük bir tane ev yapacağız. Böyle buraya da bir tane cam yeri. Şöyle. Hı, güzel sanırım. Ama arkadaşlar çatı katı yapabiliriz. Tam yetti arkadaşlar. Şimdi şunu alalım. Tamam. Güzel oldu arkadaşlar böyle. Şimdi biz yeri tahtadan yapacağız ama şimdi yer umurumda bile değil. Tamam. Hı. Şöyle açtığımızı doldurmak için tarladan bir şeyler alalım arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun yani burada? Spor mu yapıyorsun Allah aşkına? Şuradan giremiyoruz arkadaşlar. Oo, bir sürü patatesler olmuş. Güzel. Patates patates güzel. Şimdi şöyle hepsini alalım bir. Güzel. Şimdi hepsini böyle alalım. Zehirli patates de çıktı eminim. Başka. Evet arkadaşlar, baktık üstümüze yetmiyor. Patatesler yirmi yedi tane oldu. Şimdi biz bir bunları ekelim ki alalım. Şöyle bir sürü var. Acele etmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa hepsi kaybolacak. Hadi. Tamam. Şöyle hepsini alalım. Yiyelim.
Tamam hadi. Hepsini yedim. Tamam arkadaşlar, şimdi bunları da bir ekelim. Şöyle. Tamam. Bir, iki tane kaldı. Şuraya da. Tamam. Şimdi alabiliriz. Biz bir tarla evimize koyalım onları. Böyle. Şöyle zehirli patates çıktı demiştim arkadaşlar. Şimdi alalım. Şöyle bir önce karpuzları alalım. Allah. Hı. Tamam arkadaşlar. Her şeyi aldık. Arkadaşlar bence bizim bir şey yapmamız lazım bunlar konusunda. Yoksa olmayacak. Her yer hep böyle bozulacak. Şimdi biz bunların hepsini hmm, ne yapalım? Karpuz var mı? Var. Bunu. Tamam, sen orada kal. Şimdi arkadaşlar şunun, bunların hepsi karpuz. Bunları buradan böyle alalım. Bir tane daha ekelim. Karpuzları da koşup koyalım. Karpuzlar burada. Bunlar burada. Bunlar lazım. Karpuz tohumu arkadaşlar bunlar. Patates tohumu arkadaşlar. Evet şöyle. Çapa üstümüzde. Tamam arkadaşlar şöyle. Tamam arkadaşlar, her yeri doldurmasını başardık. Böyle bunları da atalım. Arkadaşlar burada böyle videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar bir sonraki videoda bu modeli tamamlayacağız arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Videoma kanalı, videoma kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.